Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berat, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de Brawl Stars'ın yeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Bildiğiniz gibi oyun bedava star hediyeleri verdi ve bizde 10 tane hesap var. 10 tanesinde de bütün star hediyelerini açacağız arkadaşlar. Toplamda 1000 tane. Bakalım neler çıkarabileceğiz. Hatta 1000'den de fazla açacağız. Ama videomuza başlamadan önce lütfen like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ana hesabımla başlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burada günlük hediyelerimiz var. Günlük hediyelerimizde 6. gündeyiz. Bununla başlayalım. Bunu bile almadım arkadaşlar videoda açmak için. Şöyle hemen bununla başlayalım. Maalesef bir şey çıkmadı. Evet, şimdi oyunumuzun ana ekranına döndük ve dükkanımıza gelelim. İlk önce buradaki star hediyelerimize başlayalım. Şöyle arkadaşlar, bu arada siz sıkılmayın diye 100 tanesini açarken bir şey çıkmayan yerleri hızlandıracağım arkadaşlar. Sadece size çıkan yerleri göstereceğim ki sıkılmayın ve videoyu güzel bir şekilde izleyin derken gizemli arkadaşlar Bo'nun pini çıktı. Bu 5 tane miydi? Evet, bunu açıyoruz arkadaşlar. Kredi geldi 10 tane. Dediğim gibi 100 taneyi açarken arkadaşlar sizler sıkılmayın diye hızlandıracağım. Evet. Şöyle bunları da açalım. Bu videodaki hedefimiz hesabımızı maxlamak arkadaşlar. Destansı. Zaten 2 tane karakterimiz var bizde olmayan. Lan hiç sürekli şunları verip duruyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çıkmayan iki karakterimiz var. Bu videoda hedefimiz bu hesabı maxlamak. Ana hesabımızı. Burada kredimiz zaten az bir şey. Bunu doldururuz diye düşünüyorum. Ve kiti de çıkarabilirsek efsane olur. Ve hesabımızı maxlarız. O zaman şöyle gelelim arkadaşlar. Hadi hazır mıyız? Şöyle 100 taneye başlayalım o zaman. Hadi bakalım, bastım. Evet, destansı gizemli ile başladık arkadaşlar. 200 kredi geldi. Çok güzel. Çok güzel ilerliyoruz. Haydi Ender. Olur. Bu arada arkadaşlar sizler neler çıkardınız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarda tartışabiliriz bunları. Destansı. Gizemli gördük ilk başta. Onun dışında yüksek görmedik. Destansı ile gördük. Devam ediyoruz. Süper Ender. Evet. <laughs> Bir de efsanevi çıkaramazsak çok kötü olur ya.
Evet arkadaşlar, çok kötü ilerliyoruz bu arada. Çünkü sürekli Ender ve Süper Ender çıkıyor. Hiçbir şey çıkaramıyoruz. Destansı bir karakter bile açamadık daha. Şu çakı bari açabilseydik çok iyi olurdu. Destansı, haydi bakalım. Sprey çıktı. Gizemli. Hadi gizemli. Oyuncu simgesi çıktı ya. Evet arkadaşlar, bir kredi falan versin. Bir karakter versin. Vermezse çok kötü. En berbat star hediyesini biz açmış oluruz. Birkaç video izledim arkadaşlar. Biz daha hiç efsanevi çıkaramadık. Destansı. Gizemli. Hadi şu gizemliden çıkar. Evet, ne geldi lan? Zehirli Cordelius geldi arkadaşlar. Yeni kostümümüz. Hayırlı uğurlu olsun. Ne diyelim artık. Destansı, hadi bakalım. Evet, bitti arkadaşlar. Efsanevi çıkaramadan bitti. Yazıklar olsun Supercell be. Yazıklar olsun. Neyse, ben de şurada birazcık şey vardı. Dur, şurada 300 altınımız var. Benim Brawl Pass'im vardı arkadaşlar. Birazcık kasmıştım. Şöyle buradan açmaya devam edelim. Hatta şöyle bizim burada kredilerimiz var. Kaç oldu? Hala açamadık. Hadi bakalım. Buradakileri de açalım arkadaşlar. Bakalım hadi. Ender. Bir efsanevi vermen lazım senin bize. Ah be lan, nasıl ya? Destansı efsanevi arkadaşlar. Haydi bakalım. Ne çıkacak? Buradan bari bir şey bulabilirsek çok güzel olur. 1000 kredi geldi arkadaşlar. Ve çakı açtık. Evet. Çakımız hayırlı uğurlu olsun. Bir karakter kaldı arkadaşlar. O da Kit. Kit kaç kredi açılıyordu? 3800 mü? 3800, evet. Bize bayağı bir kredi lazım. Şöyle açalım.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, artık bir şey çıkmaz diye düşünüyorum. Yani efsanevi de verdi bir tane. Evet, bitti arkadaşlar. Son star hediyemizi de açtık. Şöyle altınımızı, elmasımızı da toplayalım. Evet arkadaşlar, sizler neler çıkardınız? Kaç tane çıkardınız derken o çok güzel bir kostüm gelmiş arkadaşlar oyuna. Çöl akrebi Chuck. Gerçekten mükemmel gözüküyor. Çok beğendim ama alamıyorum. 300 elmas çünkü. Evet arkadaşlar, bu 100 tane star hediyesinden siz neler çıkarabildiniz? Kaç tane efsanevi çıkardınız? Bunları yorumlarda bekliyorum. Ben hiç çıkaramadım arkadaşlar. 100 tanesinden 0 tane efsanevi, 2-3 tane de gizemli verdi. Berbat bir açılış oldu. O zaman şöyle bakalım bir. 76 karakterimiz oldu. Bir tane karakterimiz kaldı. Bunu da inşallah en yakın zamanda açacağız. Ve artık kupa kasmaya başlayacağım arkadaşlar. Kupamızı şöyle bir 40-50 bin yapmamız lazım en az. Evet arkadaşlar, başka bir hesaba geçtim. Şimdi bakalım burada kaç tane karakter açacağız. Kaç tane efsanevi açacağız. Bu hesap biraz daha düşük arkadaşlar. 1300 kupalarda falan. Evet, 100 kredimiz geldi. Mortis varmış ama bizde olduğu için alamadık. Şöyle gelelim. Evet, bu kez ilk önce 100 tane ile başlayacağım arkadaşlar. Direkt siz sıkılmayın diye bir şey çıkmayan yerleri hızlandıracağım. Sadece bir şey çıkan yerleri görürsünüz. O yüzden zaten kısa olur sizin için. Benim için birazcık sıkıcı olabiliyor. Ama olsun. Gizemli arkadaşlar. 500 altın çıktı. Çok kötü. Destansı gizemli. Evet arkadaşlar, ne geldi? Angelo galiba. Evet, yeni savaşçı Angelo'yu açtık. Güzel, yine bir karakter verdi en azından. Hiç yoktan iyidir. Çok kötü, gerçekten hiçbir şey vermiyor. Süper Ender, Ender arasında gidip geliyoruz derken efsanevi arkadaşlar. Hadi bakalım. Söylenmek mi lazım illa çıkması için? Bastık arkadaşlar. Evet. Ne çıktı? Bonnie miydi bu? Evet, Bonnie çıktı arkadaşlar. Yeni savaşçı. 2 oldu. Gizemli. Hadi bakalım şu gizemliden de bir şey ver. Vermedi.
Gizemli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Gizemli'den bir de 8 bit, klasik 8 bit çıktı. Yeni kostüm. Ben de karakter çıktı sandım. Efsanevi arkadaşlar, evet. Haydi bakalım. İkinci efsanevimiz galiba, değil mi? 2 mi 3 mü? Neyse arkadaşlar, 2 3 falan. <laughs> Hadi bakalım, açtık. Hiper şarj çıktı Jackie'nin. Evet, neyse. Evet arkadaşlar, o efsanevi çıktı yine. Yine çıktı arkadaşlar, hadi bakalım. O Nita çıktı. Yine kostüm çıktı arkadaşlar. Balina bekçisi Nita. Güzel, iki tane de kostüm çıkarmış olduk. İki tane de karakter. Evet, yine iyi. Gizemli. Dur, Emz açıldı ilk önce. Emz'den sonra da bir gizemliden ne çıktı onu göremedik. Gizemliyi açtık. Kardan bir tane pini. <clears throat> Evet arkadaşlar, sonunda 100 star hediyesi bitti. Şunlarla devam edelim. 5 tane ile devam ediyoruz. Şöyle açtık. Ender çıkacak zaten hepsi. Süper Ender. O zaman diğer hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, başka bir hesapla devam ediyoruz. Şimdiye kadar 200'den fazla star hediyesi açtık. Şöyle gelelim hemen şuradan şu star hediyesiyle başlayalım. Bir şey çıkmadı maalesef. Hemen başlıyorum arkadaşlar. 100 tanesiyle. Haydi bakalım. Hemen benim için çok sıkıcı oluyor gerçekten ama sizler için buraları hızlandıracağım. Siz sıkılmayın. Şöyle açmaya devam edelim. Efsanevi arkadaşlar, hadi bakalım. Ne çıktı? Bastık. Piper'ın yıldız gücü. Pek sevemedim arkadaşlar. Sevinemedim yani. Evet arkadaşlar, ikinci efsanevimiz. Şöyle açtık. Ne çıktı lan? Kostüm mü bu? Patates Squeak çıktı arkadaşlar. Bu kostüm bende hiç yoktu. İlk defa çıktı.
Gizemli arkadaşlar. 500 altın. Gizemli. Üst üste ikinci gizemli arkadaşlar. Oyuncu simgesi. Destansı. Evet, bu hesapta yine güzel arkadaşlar. Ana hesabımızdan iyi şeyler çıkıyor. Yani iyi şeyler dediğim efsanevi de fazla çıkıyor. Gizemli de fazla çıkıyor. O yönden iyi. Ana hesabımıza bir şey çıkmadı ya. O birazcık üzdü gizemli arkadaşlar. Evet, 200 güç puanı. Gizemli. Evet arkadaşlar, yine Angelo çıkardık. İkinci Angelo'yu çıkardık. Evet, 100 tanesi bitmiş. Yanlışlıkla elim 5 taneye daha bastı. Bunları da açıyoruz. Zaten açacaktık. Gizemli. Hadi bakalım. 200 kredi. Güzel, 200 kredi yine iyi. 30 kredi daha geldi ve arkadaşlar bu hesabımızda bitirdik. Çıkan şeylerin beni çok tatmin ettiğini söyleyemeyeceğim. Yani maalesef güzel şeyler çıkmadı hiçbir hesabımızda. İstediğim gibi olmadı yani. Sizlerin oldu mu? Sizler istediğinizi çıkarabildiniz mi arkadaşlar? Bunları yorumlarda bekliyorum. Tekrar tekrar söylüyorum. Yorumlara mutlaka yazın. Evet arkadaşlar, diğer bir hesabımıza geçtik. Burada da 3. günle devam ediyoruz. Şöyle açtık hemen. Şu ana kadar 300'den fazla açtık. Açmaya devam edeceğiz. Hadi bakalım, 400'e başlıyoruz. Hadi. Güzel bir şey. Şöyle efsanevi bir şey çıkar ya bize. Ya şöyle 300 elmaslık falan bir kostüm. Efsanevi bir karakter. Nerede? Efsanevi arkadaşlar. Hadi bakalım, bastık. Ne çıktı lan, bu ne? Charlie arkadaşlar. Güzel güzel, yine gizemli bir karakter çıktı. Güzel, hadi devam. Oo, Jackie de çıktı arkadaşlar. Arda arda. Ha, bu şeymiş, kostümmüş. İnşaatçı Jackie. Gizemli. Oo, şey mi bu? Neydi bu? Tiki arkadaşlar. Tiki açtık bu hesapta. Evet, gerçekten yorucu arkadaşlar şunları açmak ya.
Oo, Chester mı? Karanlık Chester kostümü çıktı. Efsanevi. Hadi bakalım. Lan güzel bir şey ver artık ya. Çıngırak şey Chester'ın. Evet arkadaşlar, bu hesabımızı da bitirdik mi? Şunu da açalım, sonuncuyu. Sonuncudan da bir şey çıkmadı ve bu hesabımız da bitti. 420'den fazla star hediyesi açtık arkadaşlar. Bir gün star hediyesi açmaktan sıkılacağımı hiç düşünmezdim. Evet arkadaşlar, gerçekten sıkıldım. Artık star hediyesi açmak istemiyorum. Sizin affınıza sığınarak 420'de bırakıyorum arkadaşlar. Çünkü bir şey çıkmıyor, hep aynı şeyler. Ender ender ender. Bende 20 tane hesap var. Açsak aslında 2000 tane star hediyesi açabiliyoruz ama gerçekten gerek yok yani. Zaten daha 5 gün var. Açarım arkadaşlar onları da. Sonraki videomuzda falan açarız. Bu videomuzda burada bırakıyorum arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.